Nox T V'ye hoş geldiniz. Ben Şafak Mehmetoğlu. Çok güzel şovla sizlerle birlikteyiz. Harikasınız. Hoş geldiniz hepiniz. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Evet, evet, evet. Bugün tekrar kiminle ilgili konuşacağız? Tabii ki Amerika Devlet Başkanı Donald Trump'la ilgili konuşacağız. Bu hafta Donald Trump'ın formu yerindeydi. Önemli bir toplantıda aniden ayağa kalkıp pencerenin yanına gidip dışarıyı seyretmeye başladı. Bu davranışı bize kimi hatırlattı? Tabii ki Kadıköy Boğası'nın davranışlarını <laughs> hatırlattı gördüğünüz gibi. Evet. Umarım Kaos Show'a Başkan Trump katılmaz. Katılırsa böyle hareketler kaçınılmaz olacak diye düşünüyorum. Evet. Evet, ayrıca Trump'ın başka bir hareketi daha vardı. Dışişleri Bakanı Rubio önemli bir toplantı esnasında, sanırım yine aynı salondaydı. Kendisine bir e, kağıt uzatıyor. Diyor ki Sayın Başkanım şuna bir bakar mısınız? Tabii ki o hemen ifşa ediyor onu. Diyor ki okuyor, yüksek sesle okuyor. Herkesin duyabileceği şekilde okuyor. Ama ben bu adamın nasıl nükleer silahların gizli şifrelerini yanında gezdirdiğini düşünemiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Aniden Sayın Trump, sevgili Trump cebinden nükleer bombaların şifrelerini çıkartıp bütün kamuoyuyla paylaşıyor. Umarım öyle bir şey yapmaz. Evet. Trump demişken bak sevgili Trump aklını başına al. Kızın bizde. Evet sevgili seyirciler, Trump'ın kızı bizde. Artık Amerika'ya karşı çok büyük bir koz var elimizde. Amerika artık gıkını çıkartamaz. Evet, bildiğiniz gibi geçen hafta bir Türk vatandaşı, sarışın bir hanımefendimiz, elli beş yetmiş yaşlarında bir kadın, hemen hemen Trump'la aynı yaşta olan bir kadın çıktı. Dedi ki Trump benim babam dedi. Babacığım dedi, seni çok özlüyorum dedi. Ağlamaya başladı. Babamı özledim. Ben de bu aile fotoğrafında yer almak istiyorum diye söyledi. Tabii ki bunu söyleyince e, yabancı basın, yerli basın çok üzerinde durdu. Biz de bununla ilgili bir haber yaptık. Bizim haberimiz bir milyondan fazla izlendi ve bu hafta da Kaos Show'da çıkacağını duyduk. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım Trump'ın sevgili kızı bize neler anlatacak. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Trump'ın kızıyla Trump'ın aynı yaşta olması hepimizin dikkatlerini çekmiştir. Bazıları şöyle yorumda bulundu. Dediler ki Milli Piyango çıkmayınca bizim B planımız dedi. Bazıları dedi ki baba vizesi için bunu yapıyor dedi. Bazıları dedi ki Trump aklını başına al, kızın elimizde dedi. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Umarım sevgili Trump D N A testini kabul eder. Evet, son dönemde yeni dönem rapçilerin korumaları çok dikkat çekiyor. Her yere gittiklerinde adeta koruma ordularıyla gidiyorlar. Galiba şarkılarında kullandıkları küfürlerden dolayıdır. İnsanlardan çekiniyorlar. Aklıma neler geldi biliyor musunuz? doksanlı yıllarda Tarkan yeni çıkmıştı. Zavallı Tarkan Kıl Oldum Abi diye bir şarkı yaptı. Sonrasında bir röportajında çişim geldi dedikten sonra neredeyse vatandaşlıktan çıkarılacaktı ve büyük bir linç yemişti. Neyse ki Allah cezamızı verdi. iki binlerin başında ceza geldi ve yeni şarkılar yaptı ama şarkılarında ne söylediği anlaşılmadığı için
Şimdi bana bir bakın.
Kimse onu linçlemedi ve büyük bir başarı elde etti. Ama şimdiki şarkıcılarımıza bakıyorum. Şarkıcılar diyorum, tırnak içinde söylüyorum, bilmiyorum. Bazıları şarkıcı olarak tanımlamıyor onları. Mesela Level C beş ve Blok üç, A dört, A iki, iki yüz kırk iki, A T iki yüz kırk iki falan derken birçok şarkıcımız ve sanatçımız listeleri alt üst ediyor. Ama neyle alt üst ediyorlar? Ettikleri küfürlerle top onda her zaman yerlerini tutmayı başarabiliyorlar. Sevgiyle kalın, bir sonraki programda sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Sağ olun. Harikasınız.